Yani mesela oksidentalizm ya da garbiyatçılık çerçevesinde değerlendirilecek olsa bile herhalde biz bu işten çok fazla vazgeçmezdik diye düşünüyorum. Bence bu genel olarak şeyle alakalı daha çok. Türk siyasetinin son yıllarda biraz da kendine özgüveninin artmasıyla alakalı bir şey. Yani düşünün mesela Tanzimat'tan beri neredeyse ya da 2. Abdülhamit döneminden beri biz Batı'ya bir şekilde öğrenci gönderiyoruz. Ama geçen yıllarda Charlie Hebdo olayları olduğu zaman televizyonlardaki yorumlara bakarsanız yani Türkiye'den Fransa hakkında konuşacak doğru düz bir Fransa uzmanımız çıkmadı birkaç kişinin haricinde. Yani demek ki biz aslında 200 yıldan beri Fransa'ya gidiyoruz, Almanya'ya gidiyoruz, İngiltere'ye gidiyoruz. Ama hep bildiğimiz akademide hikayeler Türkiye üzerine çalışıyoruz.
Çok doğru.
İşte Türkiye'deki işte enflasyon üzerine çalışıyoruz. Türkiye'deki sosyal gruplar üzerine çalışıyoruz.
İmam hatipler üzerine, sosyal gruplar üzerine.
Türkiye'deki işte siyaset üzerine çalışıyoruz. Türk siyasi tarihi üzerine çalışıyoruz. Sorbonne'da doktoramızı yapıp geliyoruz. Bu aslında biraz da Türk siyasetinin kendine güveninin olmamasıyla alakalı bir şeydi. Son yıllarda büyük ihtimalle bu oldu ama hocamın dediği konu da aslında bence çok önemli gerçekten. Bu çalışmaları yapan arkadaşların çoğunun zaten bir Avrupa geçmişi var, bir Batı geçmişi var. Orada gitmişler, oradaki sorunları gözlemlemişler, görmüşler. Sonra buraya geldikten sonra da bu sorunların da gerçekten önemli olduğunu düşünerek bu işe başlamışlar. Yoksa hani Batı'ya karşı bir garbiyatçı, bilimsel bir metodolojiyle bu işe yapalım dediği de bunlar çok sıcak konular aslında. Yani biz mesela Sakarya'da bu anlamda aslında bir kurumsallaşma da gerçekleştirdik. Evet. İşte Diaspora Araştırmaları Merkezi kurduk. Bir anlamda bakın mesela Diaspora Araştırmaları Merkezi kurduğumuzda yani Avrupa odaklı mesela Türk diasporasını çalışmak istediğimizde aslında gördük ki bu konularla ilgili kurumsal bir yapı yok ama tek tük işte herkes bir şekilde çalışıyor. Biz kendimizce böyle bir yol tutturduk. Bu nedenle aslında bu çalışmaların biz doğrusu giderek daha fazla artacağını düşünüyoruz.
Artması gerekiyor zaten. Geç bile kalınmış aslında bir anlamda ama yapılmış.
Bizimle sınırlı kalmayacak çalışmalar. Yani biz mesela temelde insan hakları odaklı çalışıyoruz ama mesela işte İslam düşmanlığı ve göç sorunları da bu işin aslında önemli ayaklarını oluşturuyor.
Yani çünkü özellikle Batı ülkelerinde yaşayan, özellikle tabii Türkiye kökenlilerin karşılaştıkları bütün sorunlar aslında artık bizim bir şekilde ilgi alanımıza girmeye başladı. Batı'dan bu tarafa doğru baktığımızda oryantalist çalışmalarda onların ilgisi zaten her zaman vardı. Diyelim ki OF'taki dini hareketlilik üzerine mesela Almanya'da bir doktora tezine rastlayabiliyorsunuz. Yani hani diyelim ki Oflu hocalar üzerine Almanya'da doktora tezine rastlıyorsunuz.
Ama tabii Hof özel bir durum yani.
Evet.
<laughs>
Ama mesela diyelim ki Almanya'daki Türklerin yaşadıkları sorunlar üzerine daha yeni yeni doktora tezleri yazılıyor.
Mesela Hof'ta böyle bir çalışma yapmadınız. <laughs> Hof Almanya'da bir yer malum.
Evet.